Ölüm. Hayatımızda geçtiğimiz birçok süreçten sonra gelen tek gerçek. Ama ölüm de bir süreç. Bazen hastalıktan, bazen ani kalp krizi, bazen trafik kazası ve başka sayamadığımız yüzlerce sebepten meydana gelen bir süreç. Peki sizce bu sürecin sonunda ne oluyor? Ölüm anında beynimiz ne yapıyor? Vücudumuz nasıl kapanıyor? Hani filmlerde bir düğmeye basılır, her şey aniden durur ya. İşte ölüm öyle mi? Yoksa bir kapanış seremonisi var mı? Size beynimiz son ana kadar meşgul desem bana ne kadar inanırsınız? Bilimsel araştırmalar, E E G'ler ve o meşhur hayatın gözünün önünden film şeridi gibi gitmesi muhabbeti. Hepsini konuşacağız. Hazırsanız bu hayatın tek gerçeğinin derinliklerine bir yolculuk yapalım. Önce şu soruyu bir netleştirelim. Ölüm dediğimiz şey tam olarak ne? Çoğumuz kalp durdu, bitti diye düşünüyoruz. Ama iş o kadar basit değil. Tıbbi olarak ölüm, kalbin ve solunum durması ya da beynin geri dönüşsüz şekilde işlevini yitirmesi demek. Ama bu bir süreç. Öyle aniden bir düğmeye basıp kapanmıyor. Mesela Cleveland Clinic'in dediğine göre ölüm anında hayati organlar, kalp, akciğerler, böbrekler, karaciğer artık çalışmayı bırakır. Kalbin durmasıyla kan akışı kesilir, oksijen beyne ulaşmaz. Beyin oksijensiz sadece birkaç dakika dayanabilir, sonra hücreler ölmeye başlar. Ama işte burada ilginç bir şey var. Beyin kalp durduktan sonra bile bir süre aktif kalabiliyor. Yani vücudun fişi çekilse de beynimiz son bir sahne oynuyor. Peki bu ne demek oluyor? Klinik olarak öldük deseler bile beynimiz hala bir şeyler yapıyor ama ne yapıyor? Şimdi sahneyi beynimize bırakalım. iki bin on üçte Michigan Üniversitesi'nde Jimo Borjigin ve ekibi fareler üstünde bir çalışma yaptı. Farelerde kalp duruşu yani kardiyak arrest sonrası otuz saniye boyunca beyinde inanılmaz bir hareketlenme gördüler. Gama dalgaları. Bu dalgalar normalde uyanıkken, rüya görürken ya da bir şeyi hatırlarken aktif olan dalgalar. Yani beynimiz ölüyorum derken bile bilinçli bir şeyler yapıyor gibi. iki bin yirmi ikide bu sefer insan beyni üstünde bir çalışma yapıldı. seksen yedi yaşında bir hasta epilepsi tedavisi için E E G'ye bağlıyken aniden kalp krizi geçirip öldü. Araştırmacılar ne gördü biliyor musunuz? Kalp durduktan otuz saniye önce ve sonra beyinde gama dalgaları fırladı. Bu dalgalar hafıza hatırlama, rüya görme, hatta meditasyonla bağlantılı. Yani o meşhur hayatın film şeridi gibi gözünün önünden geçmesi muhabbeti bilimsel olarak açıklanabilir bir şey olabilir. Bu çalışmayı yöneten nörolog Doktor Açmak Zemmar, beyin ölüm anında sanki hayatın en güzel anılarını tekrar oynatıyor demiştir. Bir de şu var, yakın ölüm deneyimleri. Kalbi durup sonra hayata dönen insanların yüzde yirmisi tünelin ucunda ışık gördüm, sevdiklerimi gördüm ya da bedenimden çıktım gibi şeyler anlatır. Bilim bunu beynin oksijensiz kalırken salgıladığı kimyasallara bağlıyor. Mesela D M T gibi kimyasallar bu halüsinasyonları tetikleyebilir ama kesin değil. Çünkü bu deneyimler çok kişisel ve bilim hala tam çözebilmiş değil.
E peki bu gama dalgaları neyi gösteriyor? Bilinç mi devam ediyor? Yoksa sadece beynin son bir çırpınışı mı? Bilim hala bunu tartışır. Ama kesin olan bir şey var. Beynimiz son nefeste bile pes etmiyor. Tamam, beynimiz son bir şov yapıyor. O tamam. Ama vücudumuz ne alemde? Ölüm anında vücut bir fabrika gibi. Yavaş yavaş kapanıyor. Kalp durunca kan akışı kesilir, oksijen organlara ulaşmaz. İlk olarak kaslar gevşer, akabinde göz kapakları düşer, çene sarkar. Kaslar tutamadığı için bağırsak ve mesane boşalır. Sonra birkaç saat içerisinde rigor mortis başlar. Yani kaslar sertleşir. Bu yedi on iki saatte pik yapar. Sonra bir üç gün içinde tekrar gevşer. Vücut soğumaya başlar ki buna algor mortis diyoruz. Deriniz soluklaşır. Bütün bunlar vücudun artık yaşam işini yürütemediğini gösterir. Ama ilginç bir detay. Bazı araştırmalar ölümden sonra bile hücrelerin bir süre yaşamaya devam ettiğini gösteriyor. Mesela iki bin on dokuzda Yale Üniversitesi'nde domuz beyinleri üzerinde bir çalışma yapıldı. Domuzlar kesildikten dört saat sonra bile beyin hücreleri canlandırılabildi. Ha tabi bu ölüleri diriltiriz demek değil. Ama ölüm sandığımız kadar keskin bir çizgi değil. Şimdi bir bilim kurgu filmi gibi bir konuya geliyoruz. Ölüm dalgası diye bir şey duydunuz mu? iki bin yirmi üçte Paris Beyin Enstitüsü'nde Severin Maon ve ekibi fareler üstünde bir çalışma yaptı. Oksijen kesildiğinde beyin önce sessizleşiyor, E E G düz bir çizgi oluyor. Ama sonra korteksin derin katmanlarında bir ölüm dalgası başlıyor. Bu nöronların elektrokimyasal enerjisinin bitmesiyle oluşan bir dalga. Tüm beyne yayılıyor ve bilinç sönüyor. Bu dalga her zaman kalıcı değil. Eğer beyin hızla oksijen alırsa bu ölüm dalgası geri çevrilebiliyor ve bir diriliş dalgası başlıyor. Yani beynin bazı fonksiyonları geri gelebiliyor. Bu neden bazı insanların kalp durduktan sonra resüsitasyonla hayata döndüğünü açıklar nitelikte. Ama tabi bu süreç dakikalar içinde olmalı. Yoksa hasar kalıcı oluyor. Gelelim hepimizin merak ettiği kısma. Yakın ölüm deneyimleri. bin dokuz yüz yetmiş beşte Raymond Moody'nin Life After Life kitabında Moody yüz elli kişinin hikayesini inceledi ve ortak noktalar buldu. Tünel, ışık deneyimleri ve hayatın gözden geçirilmesi. Bilim bu deneyimleri beynin oksijensiz kalmasıyla açıklıyor. Mesela hipoksi veya D M T gibi kimyasallar bu halüsinasyonları tetikleyebilir. iki bin yirmi üçte yapılan bir çalışma ölüm anında gama dalgalarının artmasının bu film şeridi hissini yaratabileceğini gösterdi. Bir de şu var. Herkes bu deneyimleri yaşamıyor. Mesela Michigan Üniversitesi'nin çalışmasında sadece dört hastadan ikisinde gama dalgaları görüldü. Niye bazılarında oluyor da bazılarında olmuyor? İşte buna bilim net bir cevap veremiyor. Ama bu beynin son anlarda ne kadar karmaşık çalıştığını gösteriyor.
Hasılı kelam beyin son anlarında bir kapanış seremonisi yapıyor. Gama dalgalarıyla son bir şov, ölüm dalgasıyla yavaşça sönüş, belki de hayatın en güzel anılarını bir daha yaşama. Ama şunu unutmayın, ölüm sandığımız kadar basit bir kapan düğmesi değil. Bilim her geçen gün bu süreci daha iyi açıklıyor ama hala tam çözülemeyen sırlar var. Mesela bilinç tam olarak ne zaman bitiyor? Ya da o tünelin ucundaki ışık sadece beynin kimyasal oyunu mu? Peki siz ne düşünüyorsunuz? Yakın ölüm deneyimi yaşadınız mı? Ya da bu konuda ne merak ediyorsunuz? Yorumlara yazın. Bu arada videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı da lütfen unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.